Hazır ol, hazır ol, büyük günde gözlerim bakar. Çağlayan bir nehir gibi zaman akar. Gönlümde bir özlem var, her an yanar. Bu dünya yalan, yüreğim anlar. Bir sızı, bir hüzün, içimde gizli. Ahiret diyarı, gerçek olan biziz. Yükselen tansiyon. Dünya geçici, kısa bir nefes, her an sona yaklaşır bu meyve. Ahirette bulurum huzuru, orada gerçek, orada sonsuzdur her şey. Ahiret gerçek yurdum, sonra gelir hesap, ışıklar sönmez. Ruhum uçar hüzünle ama sonsuza. Ne kaldı geriye? Her adım bir iz bırakır, bir gün hesap var, unutma. Hazır ol, hazır ol, o büyük günde gözlerim bakar. Hazır ol, hazır ol, gerçek yurdumda sonsuza. Gece olur, düşünceler ağır, yolcu hep susar, kalp hep arar. Fani dünya, geçici hayal, oysa gerçeğe varmak kalır akıl ve niyetle. Toprak olur, altına alınır her şey, mal mülk güç kaybolur bir anda ey. Ameller konuşur, niyetler derin, sonsuzluk için hep bir adım ileri. Bir ödün altyapıyla bir gün döneriz aslımıza. Toprağa, ruhun fısıltısına. Ey nefs aldanma şu zamana, hazır ol hak divanına. Gerçek yurdum sonsuzluk. Bir gün döneriz aslımıza, toprağa, ruhun fısıltısına. Ey nefs aldanma şu zamana, hazır ol hak divanına. Gerçek yurdum sonsuzluk. Bir adım daha, bir nefes kalır. Gerçek yurdum, orada bulurum sonsuz huzur, sonsuz ışık. Ona doğru her şey kaybolur. Hazır ol, gerçek yurdum ve her şey bir an, bir an için kaybolur. Hazır ol, gerçek yurdum ve her şey bir an, bir an için kaybolur.